Arkadaşlar Sonic Exe'yi arıyoruz. Ne?
Çıkmaz bir sokakta bela olacağım başınıza.
Oha. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir vlog videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda benim günlük hayatımı göreceksiniz ve bakalım nasıl şeyler olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu arada kameramı yeni aldım arkadaşlar ve bu kameradan çekiyorum videoyu. Alırım hayırlı olsunuzu ve bu video sizlerden kameramın hatırına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman sizi beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda bizimkilerle birlikte Konyaaltı'ndayız. Bu Furkan değil mi Furkan?
Ben Furkan.
Burada İbo var arkadaşlar. İbo selamlar. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Ali neredesin Ali? Ali. Arkadaşlar burada Ali var, yatıyor. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Bir şey yapmıyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar akşam Fenerbahçe Galatasaray derbisi var ve ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu maçı kaçırmayacağım kesinlikle. Şimdi markete abur cubur almaya gidiyoruz. Maç için bir şeyler alacağız. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kameram geldi. Gerçekten çok güzel kamera. Şimdi markete gidiyoruz. Ev çok dağınık. Bakın şu an Konyaaltı'ndayız. Bu dağınıklık ne? Moruk bu ne?
Buradayız zaten oğlum.
Ayakkabımı giyiyorum.
Oğlum kapıyı nasıl açacağız?
İbo. Anahtar burada.
Bay bay reis, dikkat et.
Gelirken şu, giderken çöpleri de atalım değil mi? Evet, çöpleri atıyoruz. Şuraya atıyoruz.
Dikkat et reis.
Arkadaşlar binanın şeyi var. Neydi lan onun adı?
Kapıcısı.
Binanın kapıcısı var arkadaşlar. Çöpleri onlar götürüyor ve biz de markete gidiyoruz.
Çöp alalım ben bir kapıcıyı kamu.
Furkan ne yapıyorsun lan? Düşünsene kanka, buradan kamerayı düşürüyorum merdiven boşluğuna. Bakın arkadaşlar kamerayı yeni aldım ve bu ilk videom. Buradan aşağı düşürsem var ya kamera pert olur. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şu an dokuzuncu kattayız. Ve burada Furkan var. Bakın arkadaşlar kamera şöyle.
Ha, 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 korona mısın?
Büyük bir lensi var. <laughs> sekiz, yedi, yedi. Sonunda ve sıfıra iniyoruz. Sıfır. Dışarıda çok güzel bir hava var arkadaşlar. Bugün Antalya çok güneşli ve bugün günlerden ne Furkan?
Cumartesi.
Evet, bugün günlerden arkadaşlar cumartesi. altı Şubat cumartesi günü arkadaşlar. Bakalım bu videoyu hangi gün yayınlayacağım bilmiyorum ama büyük ihtimalle on iki on üç Şubat gibi yayınlarım. Bayağı geç olur. Ve arkadaşlar bizim mahalle buralar değil mi Furkan?
Aynen.
Şimdi markete gidiyoruz. Oğlum dünden beri dışarı çıkmıyordum. Hava almak güzel oldu ha.
Benim bu harbiden güzel hava.
Bakın arkadaşlar biz şurada dokuzuncu katta oturuyoruz. En yukarısı. Kan nasıl, şapka bana yakışıyor mu lan?
Çok güzel lan.
Harbi mi?
Vallahi.
Bak şapkayı şöyle mi? Şapkasız daha mı iyi?
Böyle daha güzel.
Şöyle nasıl? Elit çocuklara benziyor muyum?
Bu, bu da güzel. <laughs> Şu an, şu an tam YouTuber'sın.
Tam YouTuber muyum şu an? Şöyle kapağını kapatalım. Çünkü kokuyor arkadaşlar. Yani ta dokuzuncu kata koku geliyor. Sulara bak lan.
Yüzelim mi burada kanka? Ha? Gel adamım.
Har Harbiden güzel çekiyor ha.
Nasıl bakıyor bize ya adam?
Oğlum kamera çok iyi çekiyor.
<laughs> Hadi gel. Arkadaşlar bakın burada gerçekten her yerde lüks arabalar var. Lan bir gün de bizim de olur mu acaba?
<laughs> Olacak oğlum.
<laughs> Baksana kanka şu arabalar.
Olacak kanka.
Nissan Qashqai, B M W.
<laughs>
Oğlum her şey var ya. <laughs> Burada yeni galeri.
Şu kızın yanında şey yap, tamam mı?
Arkadaşlar bu video sizlerden on bin like bekliyorum. Eğer ki on bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. O yüzden bu videoyu izleyen herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Ve bu tarz vlog videolarının devamını çekeyim. Maskesiz daha mı iyiyim? He? Hadi gel gel gel. Koş koş koş. Siren Kafa ile buluşmuşum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar bu parkı? Sen hatırlıyor musun Furkan?
Aynen sahilde.
Siren Kafa ile buluştuk. Daha sonra biz Karton Cat'le buluştuk bu parkta. Biz bu parkta arkadaşlar kimlerle görüştük kimlerle, yani baya görüştük değil mi biz? Arkadaşlar korku karakterleri bu parkı çok iyi bilir. Değil mi Furkan?
Aynen öyle.
Yani bu parkta çok geçmişimiz oldu. Belki bir gün neden olmasın. Kanka mesela son zamanlarda görüştüğümüz Sonic var.
Sonic var.
Sonic'le falan da burada görüşebiliriz arkadaşlar. Eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar, diğer karakterlerle de burada neden görüşmeyelim ya, değil mi?
Aynen öyle.
Siz like'lar atın arkadaşlar. Ben bu tarz vlog videoları atacağım ulan. Ben atmaz mıyım ya?
Kaç like?
on bin like istiyorum arkadaşlar sizlerden. on bin like.
<laughs> Aynen.
Değil mi? Parka girelim mi kanka?
Gel gidelim.
<laughs> Ama geç kaldık ya, değil mi?
<laughs> Geç kaldık. Kapanacak.
Arkadaşlar saat şu anda dört buçuk. Marketler beşte kapanıyor. Yani son anda gireceğiz markete. Parka girersek marketi kaçırırız. Oğlum markete giremezsek ne yaparız lan?
Of.
Akşam maçı izlerken su içeriz.
Maçı izleyemez. <laughs>
<laughs> Evet markete geldik arkadaşlar, hemen şurada. Arkadaşlar markete geldik. Genelde yağsız şeyler alıyoruz Furkan'la. Cips falan yemiyoruz arkadaşlar biz. Bize yasak çünkü sporcu olduğumuz için. O yüzden biz de arkadaşlar şekersiz çikolata falan yiyoruz değil mi Furkan? Şekersiz kola içiyoruz. Bizimkilere cips falan aldık da biz yemiyoruz ya. Ne yapalım? Ha ton balığı alacaktım ben. Ton balığı da burada. Arkadaşlar biz genelde böyle tavuk, ton balığı, pilav hep bunlardan yiyoruz Furkan'la. Daha sonra ne alacaktım ben buradan? Ha evde şey yoktu değil mi? Yağ yoktu.
Zeytinyağı yaptım.
Zeytinyağı alacaktık. Bir tane şu zeytinyağlarından alıyorum.
Aynen.
Evde yoktu zaten. Ee, kanka şeyleri sarma alayım mı? Seviyor musun sarma?
<laughs> Yok lan.
Ha? Ama bu yağlı değil mi?
Yok boş ver.
Çok yağlı. Ha, ha ton balığı.
Heh. Kanka şu, şundan al.
Şu balıklarını alayım kanka, beraber yeriz.
Şundan.
Hangisine?
Şu.
Şu mu?
Şu.
Şu.
Aynen.
Ha tamam. Arkadaşlar biz genelde tavuk, ton balığı, bu ton balığını pilavla falan yiyoruz genelde. Çok güzel oluyor. Şu çikolatalardan yemeyi çok isterdim. Ama arkadaşlar bunlar bize göre değil, zararlı.
Ah be.
Yani siz siz olun arkadaşlar, siz de şekerli şeyler yemeyin.
Ş- şöyle mi?
Vücudunuza zararlı değil mi Furkan? Neyse yavaştan çıkalım, bizim sepet doldu ama biz yemiyoruz şu andan.
Aynen öyle.
Baksanıza sepet şurada. Neyse arkadaşlar evde görüşürüz. Evet arkadaşlar marketten çıktık ve şimdi eve doğru gidiyoruz. Evle market iyi ki birbirine çok yakın. Uzak marketler olunca ben markete gitmeyi sevmiyorum ha. Değil mi? Siz arkadaşlar sizin evde markete kim gidiyor yorumlara yazın.
Aynen kanka.
Bizim evde genelde ben gidiyorum, kardeşim gidiyor. Arkadaşlar birlikte olduğumuzda biz gidiyoruz değil mi Furkan?
Aynen <laughs> sürekli sürekli.
Vallahi ya.
Arkadaşlar bakın burada insanlar köpeklerini falan gezdirebiliyor. Yasak sırasında köpeklerimizi gezdirmek serbest. Ama bizim bir köpeğimiz yok. Keşke bir köpeğimiz olsa lan, değil mi?
Keşke lan. Kedimiz olsun.
Yavru köpek olacak ama bak kanka. Büyük olunca ben korkuyorum arkadaşlar büyük köpeklerden. Ama yavru köpek olunca onları çok seviyorum ya. Çok şirin oluyorlar değil mi? <laughs> Onları severim böyle. Onlarla birlikte uyurum bile lan. Bakın arkadaşlar çok tatlı bir köpek. Bak göster. Çok tatlı ya köpek. Burada var ya neredeyse her evde bir tane köpek oluyor değil mi? Cidden oluyor.
Aynen. Herkes de vardır.
Herkes arkadaşlar köpeğini dışarı gezdirmeye falan götürüyor. Bugün de bizim için yakıyoruz. Neyse arkadaşlar artık evde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar günü ve biz şu anda Sonic Exe ile buluşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yanında da Furkan var. Furkan asansörde misin? Arkadaşlar şimdi Furkan'la gidiyoruz. Furkan'a spor videosu çekeceğiz. Değil mi Furkan?
Evet, çok
Furkan fitnessçi arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Giyindik ve hazırız. Sonic Exe bekle bizi. Evet arkadaşlar şu anda Sonic Exe'nin bana attığı konumun önüne geldim arkadaşlar. Furkan'la birlikte geldik buraya. Sonic arkadaşlar bana konumu buraya attı. Bakın arkadaşlar. Burası çok garip bir yer. Bakar mısın Furkan, çek kanka. Her yer arkadaşlar yemyeşil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada köpek kulübeleri falan var Furkan, görüyor musun kanka?
Aynen.
Ve arkadaşlar beni kocaman boş bir alana çağırdı. Burası bizim eve yaklaşık bir kilometre uzaklıkta falan arkadaşlar. Ve şimdi Sonic Exe'yi arayacağım. Çünkü bana attığı konum burayı gösteriyor ama kendisi yok arkadaşlar. Çok merak ediyorum Sonic şu anda nerede? Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Sonic Exe'yi arıyorum. Şöyle göster kanka. Sonic Exe okunuyor mu kanka?
Hı hı.
Bak. Arkadaşlar Sonic Exe'yi arıyoruz. Bluetooth'u kapatalım. Ah, açtı.
Tamamdır.
Alo. Sonic neredesin? Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Sana ne diyor?
Oha.
Arkadaşlar bakın sana ne diyor? Şu anda bana attığın konumun önüne geldim. Neredesin sen?
Sen neredesin? Konumda mısın?
Evet şu an attığın konumun önündeyim şu anda.
Etrafında ne var?
Etrafımda yemyeşil alan var.
Oradan bir yere gitme, seni parçalamaya geliyorum.
Oradan bir yere gitme, seni parçalamaya geliyor mu?
Ezeceğim seni.
Oğlum adamsan gel bak, iki kişiyiz burada. Bak şu an iki kişiyiz, seni öldüreceğiz ha.
İlla ki bir daha denk düşüyordur aslan. Takma kafana.
İlla ki... Tamam oğlum bekliyorum seni, gel hadi buraya. Tamam yiyorsa gel.
Sokakta bela olacağım başına.
Ne?
Çıkmaz bir sokakta bela olacağım başınıza.
Oha.
Arkadaşlar bu ne diyor? Bekliyorum lan seni. Bekliyorum bekliyorum gerizekalı. Kanka çıkmaz bir sokakta başına bela olacağım diyor.
Oğlum ne yapacağız?
Ama iki kişiyiz ya. Kanka gelirse ne yapacağız?
Kanka bilmiyorum ya.
Gel şurada bir yer saklanalım mı?
Gel gidelim. Şu, oğlum şurada bir yer var bak, gel oraya gidelim.
Köpek kulübesi var. Köpek kulübesinde saklanalım mı?
Hadi gel.
Ama insanlar bizi köpek sanarsa biz köpek değiliz ki.
Bunu, bunu kim köpek?
İkimiz de değiliz.
Kim?
Sonic köpek.
Evet.
Sonic'i oraya hapsedelim. Aa, orada kediler falan var.
Burak Burak şurada güzel bir yer var ha.
Arkadaşlar Sonic o kedileri görürse öldürür lan.
Şurada bak güzel bir yer var.
Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum.
No, Burak.
Ne?
Burak yine bir şey oldu ya.
Her an gelebilir arkadaşlar. Kanka ne yapacağız?
Bilmiyorum onu. Arkadaşlar buna yine bir şey oldu ya.
Burak.
Oğlum gelirse bizi öldürecek lan.
Kanka.
Ne yapacağız?
Oğlum kaçarız, bir şey olmaz ya.
Kanka nasıl kaç? Oğlum öldürelim onu.
Oğlum biz zaten polisler ne yaptık?
Harbiden ya.
Ondan da kaçabiliriz bence.
Arkadaşlar yasak olmasına rağmen bana attığı konuma geldim. Polisler gördü bizi arkadaşlar. Ne yapalım ne yapalım ya, benim kafam karıştı.
Moruk sen ne yapıyorsun? Moruk sen ne yapıyorsun?
Kafam çok karışık.
Hı?
Bakın şu anda Sonic Exe orada. Kanka kaçalım mı?
Moruk kaç.
Kaç kaç.
Moruk kaç moruk.
Arkadaşlar şu an Sonic Exe arkamızda.
Kaç kaç. Kaç geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Hemen kaçmamız lazım kanka.
Hadi kanka.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.